Bugünlerde bizim evde müthiş bir mutfak krizi var. Babama göre bütçemize uygun olmalı. Anneme göre evimize uygun olmalı. Oysa ben ölçtüm biçtim. Kelebek mutfak.
Merih haklı. Evinize göre mutfak kelebekte.
Müthiş.
Sabahın sürprizleri hiç bitmez.
Burası İstanbul Sinanoba Emlak Bankası konutları. Tam on sabah okuru bu mükemmel dairelere sahip olacak. Sabah okuyucusuna yakışanı verir.
İstanbul'un yeni incisi Sinanoba'da tam on daire on sabah okurunun olacak. Sinanoba'da on daire için ilk kupon pazartesi sabahta. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Yeni su geçirmez dış cephe boyası Diosil. Ustası ne diyor? Diyor. Diyor.
Viva, sosyete göz altında. Cem Boyner'i hiç böyle görmediniz. Tarkan'ın çiş meselesinin iç yüzü. Cimbom'un esas yengesi kim? Mustafa Denizli'nin sevgilisi Çiğdem Kayalı'yı eski kocasıyla yakaladık. Seçkinlerin hayatından kesitleri ve en cesur sosyete dedikodularını artık yepyeni bir dergide, Viva'da bulacaksınız. Çünkü Rifat Ababay ve ekibi artık Viva'dalar. Viva, sosyete göz altında.
Eski alışveriş alışkanlıklarını değiştirmenin zamanı geldi. Çünkü Spar İstanbul'a geldi. Artık her şeyin en iyisini Spar'da bulacaksınız. Çok alış, az veriş. İşte alışveriş.
Türkiye'nin en iyi televizyon dergisi T V Guide şimdi kendine bile fark atıyor. Yeni yayın döneminde T V Guide tam yüz sayfa. Sabahın müthiş televizyon dergisini T V Guide'ı okuyun. Dakika dakika televizyon programları T V Guide'da. Yıldızlarla röportajlar, magazin, müzik haberleri T V Guide'da. Tüm kanallardan haberler, en tarafsız, gerçek tarafsız, tek tarafsız televizyon dergisi T V Guide'da. T V Guide seksen değil yüz sayfa. Televizyon dergilerinin değişmez öncüsü T V Guide. Haftalık yüz sayfalık televizyon derginiz. Türkiye'nin en iyi televizyon dergisi T V Guide yarın sabahla birlikte bedava. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Onlar hep haksızlıkların karşısında, demokrasinin yanında oldular.
Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm.
Zülfü Livaneli, Dünya Değişirken, on Ekim Pazartesi yirmi birde A T V'de.
Gülbeni çekilen Bektaş Veli, gayretiniz yok mu yok mu kummana düştüm.
Biliyorsun, Deni'yi itham eden o sahtekarı bulmayı ben de çok istiyorum ama inanır mısın, saat üçte bir randevum var.